Bugün sizlere Nokta Makro firmasının çocuklara özel olarak üretmiş olduğu midi hoard modelini tanıtacağız. Midi hoard modeli tamamen suya dayanıklı bir yapıya sahip bir dedektör. I P altmış sekiz özelliği var cihazımızda. Cihazımızın kullanımı oldukça pratik, ergonomik bir yapıya sahip. Boyu ayarlanabiliyor. yedi inç arama başlığıyla kullanabiliyorsunuz bunu. Cihazımızın üzerinde üç adet tuşu var. üç adet tuştan çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Açma kapama tuşumuz, pinpoint tuşumuz, hassasiyet ve ses ayar tuşumuz var. Açma kapama tuşu aynı zamanda istemediğimiz metalleri iptal etmek ya da kabul etmek için kullanılan bir tuş. Cihazımızı buradan açıyoruz. Cihazı açar açmaz herhangi bir toprak ayarı, herhangi bir toprak kalibrasyonu yapmadan direkt aramaya geçebiliyor cihaz. Bu bölümde hassasiyet ayarımız var. üç kademe hassasiyeti ayarlayabiliyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü kademede hassasiyet ayarlarını yapabiliyoruz. Bu tuşa gene uzun bastığımızda ses seviyesini ayarlayabiliyoruz. İki kademe ses seviyesi mevcut cihazda. Üst konumda üç tane bar bölümü vardı. Değersiz metaller, yani demir türü metaller, altın türü metal, gümüş, bronz, bakır türü metalleri de en son bölümde gösterebiliyor cihazımız. Burada hedef noktalama tuşumuz var. Bu tuşa basılı tuttuğumuzda bir sinyal aldığımız yerin hedefini, yani noktasını tespit etmek için kullanabiliyoruz. Açma kapama tuşuna tek bir sefer bastığımızda demir türü metali iptal edebiliyor. Bir sefer daha basarsak altın türü metali iptal eder. Gümüş, bronz, bakır türü metali aramasında kullanabiliyoruz cihazımızı. Bir sefer daha bastığımızda bütün metaller konumuna geri dönüyor. Bu konumdan dediğim gibi hedef noktalaması yapabiliyoruz. Cihazımızda üç farklı ses tonu özelliği var. Demirde farklı ses tonu, altında farklı ses, gümüş, bronz, bakırda farklı ses tonu verebiliyor. Az önce cihazın özelliklerine bakmıştık. Şimdi metallerde nasıl tepki veriyor onu takip edelim. Mesela bir altın türü bir metal geçirdiğimizde cihazdan orta kısımda yüzük şekli çıkıyor ve burada sarı ışıkla gösteriyor bize. Demir türü bir metal olduğunda en başta çıkıyor, çivi şekli gösteriyor. Burada kırmızı ışıkla tepki veriyor. Bakır türü bir metal olduğunda Şu bölümde gösteriyor. Gene burada kıymetli bir metal olduğu için yeşil ışığını yakıyor. Pinpoint özelliğini kullanmak istediğimizde bir metal bulduğumuzda mesela bakırı geçiriyoruz. Pinpoint tuşuna basılı tutup hedefe yavaş bir şekilde yaklaştırdığımızda hedefin tam üzerine geldiği zaman merkezleme yapmak için kullanılan bir tuştur bu da. Dediğim gibi e, Mini Horvath modeli tamamen kompakt bir yapıya sahip. Cihazı buradan demir türü metali kapatıp demiri tekrar geçirdiğimizde cihaz herhangi bir tepki vermiyor. Ama altın türü metalde tepkisi devam ediyor cihazın. Cihazımızı kapatmak için bu tuşa basılı tutuyoruz. Cihazımız kapanıyor. Şu kısımdan boy ayarını yapabiliyoruz. Şu şekilde. Cihazı şuradaki tek vidayı çıkartarak sökebiliyoruz. İstediğimiz gibi boy ayarı yapabiliyoruz. yedi inç arama başlığı var cihazın altında ve arama başlığını korumak için alt koruma kılıfı da mevcut. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza mutlaka abone olun ki yeni videolarımızı oradan takip edebilirsiniz. Şimdilik iyi günler.